Peki senin bu son teklin altmış bir milyon izlenmiş. Bu ne demek? Bana bir anlatır mısın?
Bu çok iyi bir şey demek.
Uuu.
Gerek maddi gerek manevi açıdan.
Uuu.
Güzel bir şey yani. Biraz tahmin ediyorduk aslında böyle olacağını. Bizim, evet bizim grupla ya da çevrede yani gönderdiğim herkes, hani böyle yapım şirketlerinde çalışan arkadaşlarım da var.
Gerçekten.
Onlar da söylediler falan. Yani herkes bu şarkının çok dinleneceğine hemfikirdi. Ben yine de bu kadar dinleneceğini düşünmedim. Hani ben böyle top elliye girer, çıkar falan gibi düşündüm. dört aydır full tam gaz devam ediyor.
İnanamıyorum.
Evet.
Müthiş bir etkileşim.
Değişik.
Nasıl yazdın?
Tam bir hit şarkı ama.
Hemen sormam lazım.
Nasıl yazdın? Kime yazdın?
<chuckles> Kime yazdın?
<laughs> En popüler.
Kime yazdın?
<chuckles>
Yavaş yavaş soruyorum. Nasıl yazdın? Kime yazdın?
<laughs> Nasıl yazdım?
İkinci soru. Ama yani kendi kendine cevap vermek istiyorsan ben dinlerim.
<laughs> Nasıl yazdım? Ee, yani çok kötü bir ruh halinde artık içimden taştı diyebiliriz. Bir şekilde atmak zorundaydım ve cidden de atmış gibi hissettim yani onu yazdıktan sonra. Ee, eski sevgilime yazdım. Doğa'ya yazdım. Ee,
Ağlama ben ağlarım.
evet yani ne, ne diyeyim bilemedim. <laughs>
Daha ne diyeceksin eski sevgiline ağlama ben ağlarım diyorsun.
Evet.
Böyle olduğu zaman barışacaklar mı duygusu geliyor içimden. Tamamlanmamış bir hikayeymiş de bu şarkıyla geri dön diyormuş sanatçı gibi.
Yani bizimki zaten garip, complicated.
Ve sen galiba bundan güzel şeyler üretiyorsun.
Evet, iyi besliyor tabii böyle şeyler.
Ama umarım tabii böyle inişi çıkışı olmayan tadına vardığınız bir şey olur. O zaman tadı mı olmaz?
Hiç bilmiyorum ki bu böyle oldu, bilmiyorum yani hayatta her türlüsü olabilir.
Hmm.
Yani.
Evet, bazen bunu düşünüyorum gerçekten hüzünden ve işte tartışmadan. Baksana işte bir kavga ediyorsun. Gerçi seninkisi de ne tatlı bir pozitiflik yani. Bu adam evet seninle yaşlansın yani gerçekten.
Evet. <laughs> Şey gibi değil mi? İçeride o sevgiyi çıkartıyor böyle karşıdakinden yani.
Evet ya. Baksana yani elim elinde diyor. Yapma etme gel konuşalım kavga etmeyelim ne tatlı.
<laughs>
Bunu ben bu yaşımda kolay kolay söyleyebilir miyim sevgilime emin değilim yani kavga ediyorken. Bir dakika dur kavga etmeyelim bir konuşalım.
İşte söylenilemeyen şeyler için
Çok
Evet.
yazdık.
Demek ki o
Evet.
Yazdı.
şarkıyı açacağız hemen. Bir sen varsını açacağız kavga sırasında.
<laughs> Aynen.
Söyleyemiyorum ama Simge ile Cano'yu bir dinler misin?
Aynen.
Çünkü benim şu an söyleyemediğimi söylüyorlar falan.
<laughs> Tam böyle kavga olsa, dur bir dakika dursana.
Öyle bir şey. Aslında ben sana evet tam öyle değil mi?
Arıyor. <chuckles>
Bak bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bununla ilgili gerçekten bir film yapılmalı. Yani bir çift hikayesi olmalı ya da bir tiyatro oyunu.
Bir sahnede olmalı değil mi bu sanki?
Evet yani bir
Evet.
Aynen.
tiyatro oyunu olmalı ve anlarda söyleyemediğin her şeyi fonda bir şarkı sana söylüyor olmalı.
Evet.
Çünkü bence müziğin özeti bu.
Evet.
Söyleyemediklerimiz, yaşayamadıklarımız, yaşatamadıklarımız.
Evet.
Damağınızda kalan, tadı damağımızda kalan.
Ya bence zaten güzel bir müzikal eksiği var ya bu ülkede.
Evet.
Güzel bir müzikal niye çıkmıyor ya?
Evet.
Size sormalı.
Hayır biz, biz müziği yapıyoruz da filmci değiliz ki.
Mantıklı.
Ben müzikal nasıl çekilir hiçbir fikrim yok yani. Ama müziğini yaparım. Yaparız yani.
Müziğini yapmaya açığız buradan.
Ay çok iyi fikirmiş. Bak duysana.
Aynen, buradan bütün yönetmenlere <laughs> sesleniyoruz.
Müzikal yapmak isteyenlere
<chuckles> Müzikal yapmak istiyoruz.
Yapımcılara ve
müzisyenlerimiz
<chuckles>
yönetmenlere.
hazır.
Ha.
Peki sırada Selami Şahin albümü mü var?
E, Selami Şahin albümünde benim de bir şarkım olacak. Selami Şahin'e e, saygı albümünde benim de bir şarkım var.
Tamam.
Gözler Kalbin Aynasıdır.
Oo.
Bayağı modernleştirdik.
A!
Bence güzel oldu. Yani synthlerle falan değişik bir kafa oldu yani.
Wow.
Güzel oldu bence.
Ne diyor aileniz bu olan bitene?
Çok mutlular şu an. Annem her gördüğüne böyle otobüste falan millet çevirir. Sen Can Ozan'ı dinliyor musun diye beni dinletmeye falan çalışıyor.
Çok tatlı.
Kalbim.
<laughs> Aynen.
Çok tatlı. Baba?
Babam da mutlu gayet. Gayet. Yani başarılı olunca herkes mutlu oluyor zaten. <laughs> Hani mevzu
Doğru
Başarılı
başarısızken ki.
söylüyorsun.
olana kadar.
Aynen yani.
Aynen.
Olana kadar ki mevzu.
Doğru söylüyorsun. Bu acı bir cümle oluyor tabii aslında içinde de.
E hayat böyle yani, ne yapalım.
Evet haklısın.